Hüseyin, bak seni sanayiciye getirdim. İşi öğreneceksin, çok güzel bir usta olacaksın, tamam mı?
Tamam abi, ustanın sözünden çıkmayacağım.
Tamam Hüseyin, in hadi seni ustanın yanına götüreyim. Gel abicim, seni ustanın yanına götüreceğim, onun sözünü dinleyeceksin, tamam mı?
Tamam abi.
Yaramazlık yapmak yok. Hadi.
Of ulan, bir çırak gelse de bütün işlerimi ona yaptırsam.
Usta kolay gelsin. Sana canavar gibi bir çırak getirdim.
Tam da bana çırak lazım. Hemen başlasın işe.
Abi ya usta beni döverse?
Abicim sen hiç merak etme. Eğer ustanı üzmezsen o seni eğitir. Güzel para da verir sana, tamam mı? Hadi git bakalım.
Gel lan çabuk, abin gittiğine göre çalış hemen. Yürü. Düzgün çalış lan hayvan herif.
Ya usta ben ne yaptım? Niye hemen kızıyorsun ya?
Sen bana sesini yükselttin lan çakal.
Aa!
Ne yapıyorsun lan sen benim kardeşime?
Aa! Aa! Abi usta beni dövüyor ya.
Ne dövüyorsun lan usta benim kardeşime?
Abi sen bilmiyor musun çocuklar dayak yiyerek yetişiyor, yoksa öğrenemez.
Usta yanlış anlama da ben kardeşimi kimseye dövdürmem. Hüseyin gel buraya abicim.
Abi usta beni dövdü.
Abi ben ne yaptım şimdi?
Sana da çırak mırak yaramaz. Kaybol lan buradan.